Merhaba arkadaşlar. Son dersimizde size Lozan'ı anlattık. Lozan Barış Antlaşması çok önemliydi, unutmayın dedim size. Bugün de başka bir konuya göz atacağız. Nedir efendim? Öncelikle 2. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışından bahsedeceğim. 2. TBMM'den ve bir de Cumhuriyet'in ilanından bahsedeceğim size. Öncelikle şurayı şöyle bir toplayalım. Arkadaşlar hatırlayın. 1. Tbmm 23 Nisan 1920'de açılmıştı ve 3 yıl görev yapmıştı. Bu 1. TBMM'ydi. Neydi efendim? Savaşlar Meclisi'ydi. Olağanüstü meclisti, ihtilalci meclisti. Bu meclisin amacı Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştirmekti. Amacı bağımsızlığı sağlamaktı. Ve bu görevini 3 yılda yerine getirdi mi? Getirdi. İnkılapçı meclis değildi. Bir tane inkılap yapmıştı. Neydi acaba? Evet, saltanatı kaldırmıştı Lozan'a gitmeden önce. Savaşlar Meclisi olduğu için bunun amacı misak-ı milliyi gerçekleştirmek, Kurtuluş Savaşı'nı ne yapmaktı? Kazanmaktı arkadaşlar. Görevini yerine getirdi. Bu süre zarfında yıprandı. Aynı zamanda 2. TBMM'ye geçmenin en önemli sebebi de aslında 1. Mecliste muhalefet vardı. Sürekli sesler yükseliyordu. Mustafa Kemal'le birlikte bağımsızlık için hemfikirdi çoğu. Evet, düşmanı yurttan atalım, Kurtuluş Savaşı'nı kazanalım diyorlardı. Fakat egemenlik noktasında, devrimler noktasında onun kadar cesur değillerdi. Bundan dolayı 1. Tbmm artık görevini bitirmiş, seçimler yenilenmiş ve 2. Tbmm görevine başlayacak. Ne zaman başlamış? 1923'te başlar, 27'ye kadar 4 yıl görev yapar. Görevine gelince Tbmm ilk önce ne yapmıştır arkadaşlar? Lozan'ı onaylamıştır. Şunu da unutmayın lütfen. Lozan'ı hazırlayan 1. TBMM'dir. Onaylayan ise 2. TBMM'dir. Önce Lozan'ı onaylamıştır. Ardından Ankara'yı başkent yapmıştır. Daha sonra çok önemli inkılapları gerçekleştirmiştir. Cumhuriyet'in ilanı gibi, halifeliğin kaldırılması gibi. Yani 2. Tbmm inkılapçı meclistir. Bundan sonra anlatacağım bütün inkılapları gerçekleştiren meclis olarak aklında yer etsin. Bazen kronolojik sorularda da bu şekilde ne yapabiliyor? Çıkabiliyor. Cumhuriyet'in ilanına geçmeden önce şu konuya da değinmek isterim arkadaşlar. Yine sıralama olarak bilmemde fayda var. Ankara'nın başkent oluşu. Ankara Cumhuriyet'in ilanından önce başkent olmuştur. Tarihim kaç? 13 Ekim arkadaşlar. Lütfen bunu unutma. 13 Ekim 1923. Öncüllü soru olarak soruyor. Sıralama sorusu olarak. Diyor ki yukarıdaki olayları kronolojik olarak sıralayın diyor. Sen bunu artık bil.
Cumhuriyet'in ilanından öncedir Ankara'nın başkent oluşu. Ankara neden seçildi? Daha önce anlatmıştım size. Ankara Türkiye Devleti'nin, TBMM'nin neyiydi arkadaşlar? Merkezi konumundaydı. Güvenli olması, jeopolitik konumu, haberleşmeye elverişli olması, çok fazla sebep sıralamıştım. Bunlar yine geçerli fakat özellikle başkent olmasını Mustafa Kemal de çok istemiştir. Çünkü yeni bir devlet kuruyoruz. İstanbul başkent olamaz. Çünkü İstanbul yıllardan beri Osmanlı Devleti'nin başkentiydi. Yeni bir devlet kurduğu için yeni bir başkent yaratması lazım. Bu da küllerinden doğan devlet için uygun görülen başkent Ankara'dır. Ankara böylelikle başkent olmuştur. Gelelim önemli konumuza. 29 Ekim 1923 Cumhuriyet'in ilanı. Arkadaşlar öncelikle Mustafa Kemal ilk günden beri hep söyledim size genelgeleri anlatırken aklının bir köşesinde hep egemenlik vardı, hep cumhuriyet vardı. Fakat ortam hazır olmadığı için, arkadaşları bile Mustafa Kemal'e inanmadığı için Mustafa Kemal cumhuriyet kelimesini doğrudan pek ağzına almadı. Ama Amasya'nın genelgesinde bir madde vardı, hatırlayın bakın. Ne diyordu? Milletin geleceğini yine milletin azim ve kararı diyordu. Burada egemenlik vurgusu yapmıştı. Ardından Erzurum'da, ardından Sivas'ta, Amasya görüşmelerinde hep halk egemenliğinden bahsetti Mustafa Kemal. Fakat ortam hazır olmadığı için, meclisin içinden çok fazla ses çıkacağı için hep bunu ne yaptı? Geri plana erteledi. Ama artık Cumhuriyet'in ilanının sırası gelmişti. Acaba bu ilanı hızlandıran, zemin hazırlayan olaylar neler? Şöyle bir göz atalım. Öncelikle saltanat kaldırıldı ve devlet başkanı sorunu ortaya çıktı. Arkadaşlar 1 Kasım 1922'de saltanatı kaldırdık. Vahdettin 17 Kasım'da İngiltere'ye gitti ve böylelikle artık bu devletin başkanı yok. Mustafa Kemal var. Mustafa Kemal meclis başkanı diye geçiyor. Yeni devletin başkanı kim? Böyle bir sorun ortaya çıktı. Bu da yine Cumhuriyet'in ilanını zorunlu hale getirdi. Aynı zamanda TBMM'nin açılması yine Cumhuriyet'in ilanına zemin hazırlayan nedenlerdendir. Meclis açıldı, egemenlik kayıtsız şartsız halkındır denildi. Bu da Cumhuriyet'e giden yollarda bir basamak oldu. Bir diğeri de meclis hükümeti sisteminden kaynaklanan hükümet bunalımı. Bu Tarihe sonbahar bunalımı, Ekim bunalımı diye de geçmiştir. 27 Ekim 1923'te. Burada şimdi bir duralım. Ben size daha önce anlatmıştım. Dersimi iyi dinleyen, notunu iyi alan öğrenciler bunu hatırlar. Arkadaşlar tarih dersi özellikle dinlerken öğrenci mutlaka not almalıdır. Sen kendi notunla çalış. Ben ne kadar anlatırsam anlatayım. Sen bunu dinledikten sonra ufak bir kağıda not almıyorsan bu bilgiler kalıcı olmaz. Bunları mesela teker teker anlattık. Neydi meclis hükümeti? Bir meclis başkanı vardı. Aynı zamanda hükümetin de başkanıydı. Bakanlar meclis içinden tek tek oylamayla seçiliyordu. Bu da bir kaosa nedeni oluyordu. Bir bunalıma neden oluyordu. Yine böyle bir dönemde bakanlar istifa etti. Bunalım başladı. Ardından FethiOkyar hükümetinin de istifa etmesiyle birlikte ortada kocaman bir kaos ortamı oluştu. 27 Ekim'de gerçekleşen bu olay tarihe sonbahar bunalımı veyahut Ekim bunalımı diye de geçmiştir. Böylelikle bu buhran da artık bardağı taşıran son noktadır. Bir değişiklik gerekmektedir. Böylelikle 29 Ekim 1923'te Türk milletine yakışır Cumhuriyet rejimi ilan edilmiştir. Cumhuriyetin ilanıyla birlikte Mustafa Kemal eminim derin bir nefes almıştır. Baştan beri istediği, adım adım nakşettiği günler artık kapıdadır. Cumhuriyet ilan edilmiştir. Cumhuriyet ilan edince beraberinde ortadaki sorunlar teker teker kaldırılmıştır. Mesela devletin artık adı ve rejimi gün gibi ortadadır. Bunlar belirlenmiştir mesela. Aynı zamanda ulusal egemenlik ilkesi pekişmiştir. Bu adam ne diyordu baştan beri? Halk iradesi diyordu. Halk egemenliği diyordu. Bir şekilde zümrelerin elinde bulunan egemenliği alıp halka vermek istiyordu ve böylelikle bu gerçekleşti. Aynı zamanda devlet başkanı sorunu ortadan kalktı. Ne oldu? Mustafa Kemal Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı oldu. İsmetİnönü ikinci adam olarak başbakan sıfatıyla anıldı. Aynı zamanda FethiOkyar da arkadaşlar meclis başkanı olarak ne yaptı? Görevinin başına geçti. Gelelim son maddemize. MeclisHükümetiSistemi 3 yıl görev yaptı demiştim. Artık yerine Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte kabine sistemine geçildi. Nedir bu kabine sistemi? Şöyle bir özetleyeyim. KabineSistemi meclis hükümeti sisteminden gayet farklı bir sistemdir. Bu sistemde partiler vardır. Partiler seçime girer. Bu seçim sonucunda en fazla oy alan Partinin başkanı, genel başkanı başbakan olur. Cumhurbaşkanı yanına çağırır, tebrik eder. Ona hükümet kurma görevi verir. Ve böylelikle başbakan bakanları seçer. Bak, bakanlar oylamaylaydı. Artık kim seçiyor? Başbakan seçiyor. Başbakan teker teker yazar. Turizm Bakanı Ahmet, Sağlık Bakanı Selin. Bunları yazar, Cumhurbaşkanı'na götürür, Cumhurbaşkanı onaylar ve böylelikle hükümet kurulmuş olur. Kabine sistemiyle birlikte artık daha rahat ilerleyen sistemin içerisinde hükümet bunalımı yaşanmaz. Aynı zamanda bakanlar daha kolay seçilir. Aynı zamanda bu şekilde hükümetin kurulması kolaylaşmıştır arkadaşlar. Sistem daha hızlı çalışır hale gelmiştir. Cumhuriyetin ilanından sonra kabine sistemine geçildiğini bilgi olarak aklına yaz. Böylelikle Cumhuriyet de ilan edildi. Artık sırada halifeliğin kaldırılması var. Onu da diğer derste anlatayım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir derste görüşmek üzere. İyi günler.